Arkadaşlar, ben Hamza Amcan'ım, e, Minecraft Skywars'ın ikinci bölümündeyiz yanlış hatırlamıyorsam. Yeni bölümü diyelim, geçelim hemen. Çok hızlı konuştum biliyorum. Ee, hemen sola inseyden başlıyorum ve merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, neden dedim bilmiyorum. En son Ta girmişti yayında çara, ben şeye bakıyorum. Hemen şu kitimi değiştireyim ben. Ee, aslında Pyro da iyi de neyse ben bunu alayım. Evet, Skywars'ın yeni bölümündeyiz. Bayağıdır Skywars gelmiyordu. Ee, ben de çekeyim dedim madem, kolay çıkarabileceğim bir oyun çünkü Skywars diğer videolara göre. Şimdi şuradaki arkadaşları ben şahsen düşürmek istiyorum. At-, atlarım abi değil mi şuradan? Şuradan atlarım abi ama ben risk atmak istemiyorum. Şöyle koy abi. Tamam abi. İş yap, yapacağı taktik işe yaramadı derken işe yaradı mı? Tamam, yaramadı abi. Gapple var galiba şimdi. Evet abi, Gapple varmış. Çok güzel oldu benim, benim açımdan. Şunu da giy. Abi envanter düzeni yapmak istiyorum ya. Envanter düzeni yapmadan oynanmıyor şu oyun benim için yani. Şahsen diyeyim, daha doğru olur. Şimdi ortaya gitsem mi? Ee, aynen ortaya gidelim abi. Ama Blaze çıkarmış arkadaş. Şu Gapple'ı yiyip gitmek istiyorum. Ee, o Blaze bize çok sıkıntı çıkarabilir ve arkadaşın armor durumu da bayağı iyi. Abi seni öldürsem çok güzel abi. Hadi abi, tamam öldü abi, bu kadar. Bu kadar. Şunu al abi. At abi hemen şöyle. Çok güzel. Ye Gapple'ı. Ye Gapple'ı. Tak şunu. Gel clean up'a. Hadi abi clean up. Hoppala. Çok güzel clean up'cıyım abi. Best clean up. Best clean up. Best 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 best. Tamam abi. Atla şöyle. Ee, Twitch'te bin görüntülenmeye ulaştık arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Tabi, e, şu an siz bu videoyu izlerken bin görüntülenmeye ulaşmadık ama, e, muhtemel yani siz, hayır şu an bin görüntülenmedeyiz. dokuz yüz otuz dört görüntülenmeyiz en son baktığımda hatırladığım kadarıyla. Ama siz bu videoyu izlerken bin görüntülenme olmuş olabilir ve hatta geçmiş olabiliriz bin görüntülenmeye diye düşünüyorum ben. Şöyle atlayıp ortaya gitmek istiyorum ben tekrar. Ha, bana atmazsan sevinirim, atarsan da bir boka yaramayacak diye düşünüyorum zaten. Şimdi şu arkadaş var. Hadi abi. Oltayı iyi kullanıyorsun ama bir boka yaramadı kanka o. Oltayı iyi kullanman yani. Yayın var mı kanka? Yayın, yayın, yayın. Yayın yok galiba ya, değil mi? Aynen yok abi. Şimdi ben ne yapacağım abi? Chest'in yenilenmesini bekleyeceğim sanırsam. Şimdi şöyle şöyle onları at abi. Ee, dediğim gibi bin görüntüleme ulaştık. Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, bizi izleyen ve iz, e, bizi izleyen ve destekleyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, hepinizi canı gönülden seviyorum. <laughs> Saçma bir cümle oldu. Hepinizi gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Ee, tabii Ta da bu düşünceler içindedir diye düşünüyorum. Ta ile beraber çekerdim aslında ama Ta okulda olduğu için tek başıma hemen çekeyim dedim. Ee, bu konuyla ilgili Ta da ayrı bir video çekilir. O da size teşekkür ederim. Zaten o da muhtemelen teşekkür ediyordur. Yani teşekkür etmemesi imkansız yani.
Ee, abi öyle mallık yaparsan böyle olursun kanka. Ee, hemen yeni bu oyuna girelim. Dediğim gibi hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, hepiniz adamın dibisiniz. Umarım YouTube'da da bu ilgiyi e, sizden görürüz ile beraber. Ee, diyorum ve hepinize tekrar hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Adamsınız diyorum. Ve oyunumuza hemen devam ediyoruz. Burada son part abim bir an mouse'un hassasiyetini kaybettim abi. Ben yine sola girmek istiyorum. Çok hızlı konuştum, farkındayım. <coughs> Bu map de güzel. <coughs> Şurada maplerin hiçbirinin adını bilmiyorum. Adını, hepsinin adını bilen var mıdır veya bir tane bile map'in adını bilen var mıdır? Yani bir tane map'in adını bilen vardır da hepsinin adını bilen yoktur diye düşünüyorum ben. Yani vardır muhtemelen de. Yani vardır ya, vardır, bilmiyorum abi. Şimdi şöyle yapalım. Şunu bizim botumuz yokmuş abi, abi hemen seni. Gelim. Sesim gitti bu arada. Ee, ya kusura bakmayın onun için de yani yapacak bir şeyim yok. Ne yapıyorsun bebeğim? Bir an öldürecek beni. Ha, şey armor durumu iyi tabi yani. Öldürseydi bir şey diyemezdik. Şimdi şuradan yapı alalım abi biz. Bunun bana şey, ha, tamam şu. Bir şey var diye gibime geldi. Nereye gitti o diyecektim. Tamam gördüm o. Hemen şimdi. O yol yapacak gibime geliyor baba, çakala baksın. Çakala baksın. Sen var ya sen, ben seni oradan götürtürür müyüm abi? Götürtürürüm belki, bilmiyorum. Belki gidersin kanka. Bok gidersin. Gitti lan. Gitti ya la. Ay, bir tane bile tutturamıyorum ha. Ne cünüp insanım ya. Allah'ım ya. Şimdi. Ama bu sefer düşersin bak. Bu sefer düşersin kanka. Bu sefer düşersin. Bu sefer affetmem. Ne yaptım la ben oradan? Vallahi bir, bir şey yaptım ama ben de bilmiyorum. Şimdi buradaki herkesi temizledik galiba. Yok, bir tane ortaya gitmiş, tamam. Onu da ortaya gidince temizlemeye çalışacağız abi. Temizlemek dediğim öldürmek anlamına geliyor. Çaktırma, İngilizce kod kullanıyorum. Vardı videoyu beğenerek ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi abi, şimdi o adam nerede, yukarıda değil mi o adam? O adam yukarıda değil. Şimdi şurada adam falan filan yok değil mi? Arkalanmak istemiyorum. Şimdi şuradan şöyle basar, basarken atarlar matarlar. Şimdi şöyle bakıyorum abi. Atla abi, atla atla atla. Şimdi abi nerede bu adam şimdi? Blaze orada. Biz bir yukarı çıkalım. dört kişi kalmış. üç kişi kaldı, tamam. Ben bir yukarı çıkıp bakmak istiyorum. Bakalım ne olacak. Bakalım. Ee, şu an internetim gerçekten çok kötü arkadaşlar. Günde e, bir video atabiliyorum. Bunun için hepinizden özür dilerim. İlerleyen zamanlarda Süper Online'a geçmeyi düşünüyorum. Ve geçtiğim zamanda geçersem eğer inşallah günde iki video atmayı bile düşünüyorum ama tabii siz bu konuda beni desteklemiyorsunuz. Görüntülenme falan almadı yani. Görüntülenme almasa bu benim zararım olur.
Ee, diyorum yani. Günde iki video atamasam bile yani bir video yüzde yüz atarım. yüzde yüz değil de ya. Gerçekten on beş tatilli, on beş tatil bir gelsin de o bir rahatlayalım da on beş tatilde her gün video atmaya çalışacağım, daha da atmaya çalışırım diye düşünüyorum. Abi bu adamlar nerede? Bunlar daha yeni mi geliyor abi? Bunda tek kalmışım zaten. Tamam abi bunu öldürdük. Neyse arkadaşlar. <laughs> Oğlum ya öf. Bir kere de öldük dedim de ölün be. Öldük dedim de ölün be. Neyse bir şey fark etmez zaten. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için arkadaşlardan videoyu beğenerek ve yorum atarak bana destek olabilirsiniz. Bunları biliyorsunuz. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi yayınlar. Bay bay.